Aşk olsun kahraman. Ödüm patladı.
Öptüm diye mi?
Ya bir dur, gerçekten çok korktum ben. Gülme. Ya gülme, şuna bak, bir de gülüyorsun.
Bak.
Gülme dedim sana.
Bak sana kahramana savaş açıyorsun demek. Gel bakayım buraya.
Kahraman dur ya.
Sen başlattın.
Aklım çıktı senin yüzünden, dur. Bırak.
Keşke sen de beni böyle öperek korkutsan.
Çok mu korkmak istiyorsun sen? Hı?
Evet.
İyi o zaman kork benden.
Çok korktum ben. Korkudan ölmek istiyorum.
Ya. Acıktın mı? Hı? Aç kalacağız ama. Hmm, fırın, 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 dur. <laughs> Ya kahraman.
Bırak yansın.
Hmm, yanmasın, dur bakacağım. Aslında benim sana yemek vermemem lazım ama kıyamıyorum işte.
Bakma öyle.
Nasıl?
Böyle işte. Çapkın çapkın.
Ama çok güzelsin. Ne yapayım?
Kahraman usludur. Bak pansumanı yapmam lazım. Sonra yaran mikrop kapar. Acıyor mu? Aferin sana.
Ah! Ah!
<laughs> Ne oldu?
Ah! Ah! Çok acıdı. Öpsen geçer belki.
Hmm. Hay Allah, ben de ne sarsam, nasıl da acıttım. Acımayacak yarayı acıttım. Dur koy. Çok mu acıdı? Geçti mi? Kahraman? Ne işin var burada senin? Kahraman gider misin buradan? Bak senin bir hayatın bir de karın var. Git artık buradan. Ne olur git.
Ne yapıyorsun sen?
Elif, seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun.
Hayır.
Sırf bana kızgın olduğun için yapıyorsun bu hırçınlığı, bu kaçmaları.
Kahraman. Sen evlisin. Git buradan. Ne yapıyorsun sen? Nerede olduğunun farkında mısın?
Sen ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum. Asıl sen ne yapıyorsun?
Beni delirtme Elif. O adam sana bakamaz. Sana dokunamaz. Gözlerinin içine bakamaz. Beni deli etme!
Ben sana bir şey söylüyor muyum kahraman? Arkadaşımla yemeğe gidiyorum dedin, yanında Defne. Benim sana sormam lazım.
Bu soruyu sormak için ta buralara kadar gelmişsin bakıyorum.
İstediğim yere giderim.
Bilip bilmeden konuşma. Ben Mete'yle yemeğe çıktım. Nilüfer'le Defne sonradan dahil oldular. Ne yapsaydım? Kovsa mıydım?
Buna bir itirazın yok ama. Keyfin pek yerinde. E ne de olsa karın yanında.
Sen de o adamla yemeğe çıkmışsın.
Çıkarım.
Çıkamazsın. O adamın aldığı hediyeyi falan da koluna takamazsın.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Bozukmuş, çöpe attım dersin. Şimdi bana doğruyu söyle. Ne işin var burada?
Yeter artık kahraman. Sana hesap vermek zorunda değilim.
Hiçbir yere gidemezsin. Bana cevap vermeden hiçbir yere gidemezsin.
Sen iyice zorbalaştın. Bu kapı kilitlemeler de yeni huyun mu ha?
Senin de şarap içmek yeni huyun galiba. Bir seferde o kadar fazla içme. Çarpıyor. Sonra böyle saçmalıyorsun işte.
Ben gayet iyiyim. Ne yaptığımı da çok iyi biliyorum. Buraya da yemek yemeye geldim. Anladın mı iyice?
Emin misin?
Evet.
Şimdi seni burada öpsem ne yaparsın? Gidip beni şikayet mi edersin?
Öpemezsin.
Öyle mi?
Evet.
O kadar emin olma.
Ben eminim.
Nasıl isterseniz Elif Hanım. Size iyi eğlenceler.
Size de.
İyi misiniz siz?
Evet, iyiyim ben. İyiyim.
Tamam. Ararım.
Kahraman Bey. Affedersiniz. Affedersiniz.
İsminiz neydi sizin?
Elif. Bakın, ben sadece emeğimi istiyorum. Hakkım olanı istiyorum. Ne az ne de daha çok. Çalışmadığım günleri kesip öyle versinler. Lütfen.
Tamam. Sakin olun. Muhasebeye gidin. Halledecekler.
Sağ olun. Sağ olun.
Kız seni istemiyor. Bırak gitsin.
Ben istiyorum ben.
Seni sevmiyorum, anla artık.
Ben seviyorum ama.
Hayır, hayır.
Kahraman? Yoksa Ziya Baba'ya bir şey oldu? Ne oluyor kahraman? Kahraman niye öyle bakıyorsun? Kahraman ne yapıyorsun? Ziya Baba. Affet beni ne olur. Yalvarırım kahraman, hiçbir şey söyleme.
Neden yaptın bütün bunları?
Anlattım işte. Maksut'la işbirliği yaptım. Alsın götürsün Elif'i diye. Kurtulmak istedim ondan. Aşkımı kaybetmemek için yaptım.
Sen
Başka çarem yoktu. Kahraman o kadına aşık oldu. İbrahim zaten intikamını alacaktı. O da nefret ediyor Elif'ten. O Elif'ten de ona ait olan her şeyden nefret ediyorum Ziya Baba. Ziya Baba. Bu bizim sırrımız olacak. Kahraman bunları duyarsa ben mahvolurum.
her şeyi anlatacağım kahramana.
Hayır! Anlatmayacaksın. Duydun mu beni? Öldürürüm. Seni de öldürürüm.
Katillerle işbirliği yaptın.
Başka çarem yoktu. Kahraman o kadına aşık oldu. İbrahim zaten intikamını alacaktı. O da nefret ediyor Elif'ten.
Ben hepsinden nefret ediyorum. O Nazlı konağa bebeğimi almaya geldi. Onu ben ittim terastan. Ben öldürdüm. İstemeden oldu. Hayatımı mahvettiler, her şeyi çaldı.
Nazlı mı?
O Elif'ten de ona ait olan her şeyden nefret ediyorum Ziya Baba. Kardeş de ona benziyordu. Annesi de ona benziyor. Söylemeyeceksiniz. Ziya Baba. Bu bizim sırrımız olacak.
Her şeyi açıklayabilirim.
Defne yeter, sus.
Senin için de. Aşkımız için de.
Sen delirmişsin.
Kahraman, ben seni çok seviyorum. Kahraman, inan bana. Seni kaybedemezdim. Seni o kadar çok seviyorum ki ben.
Defne yeter!
Kahraman, duydukların doğru değil.
Her şey burada apaçık ortada. Bana neyi açıklayacaksın?
Ama...
Diye bir şey.
Bitemez.
Bak hala duruyor karşımda. Sana çek git dedim şuradan.
Ziya'yı görmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Sana ne? Ziya Bey'den sana ne?
Ziya Bey'in yakınlarısınız değil mi?
Evet.
Ece'nin yüzüne nasıl bakacaksın ha? Ben kızım büyüdüğünde, annesini sorduğunda ona ne söyleyeceğim?
Annemizi çok sevmişti diyeceksin. Çünkü gerçek bu.
Gerçek ne biliyor musun? Sen aşağılık bir katilsin. Benim doğmamış bebeğimi öldürmeye çalıştın.
Kahraman, ben ne yaptıysam senin için yaptım. Aşkımız için yaptım. Evet, bir sürü hatalar yaptım. Ama seni kaybetmekten korktuğum için yaptım. Seni çok sevdiğim için yaptım.
Defne, ben seni sevmiyorum. Ben seni sevmiyorum.
Sen nasıl bu kadar kör oluyorsun? Gör artık, anla. Seni bu hayatta bir tek ben seviyorum. Kahraman o kadın değil.
Nazlı. Allah. Allah. Nazlı. Nazlım, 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 Nazlı. Değer mi? Değer mi Nazlı'mı benden aldı, değer mi?
Kahraman kalbini dinle. Ya eski mutlu günlerimizi hatırla. Ben her şeyi o mutlu günlere dönmek için yaptım. Ece babasız kalmasın diye yaptım.
Sakın kızımın adını ağzına alma. Sakın. Artık senin yüzünü görmek istemiyorum. Kızımdan da, benden de, ailemden de uzak dur.
Bir düşün bakalım Elif benim yaptıklarımı yapabilir miydi ha? Senin için hayatını karartmayı göze alır mıydı? Evet, nefret ediyorum Elif'ten, iğreniyorum. Öldürmek istedim onu. Her şey senin için katlandım. Bu iğrenç konağa, ailene, hepsinden nefret ediyorum aslında. Yıllarca burada mutluymuşum gibi davrandım. Ne için? Senin için kahraman. Seni sevdiğim için.
Sen ne türden bir insansın?
Bunların hiçbirini tek başıma yapmadım ben. Bunların hepsini yaparken annen yanımdaydı. En büyük yandaşım oydu biliyor musun? Şaşırdın değil mi? Şaşırma. Beni tek başıma harcayamayacaksın kahraman. Ben gidersem hepsi gider.
Annemi bu işe karıştırma.
Benim kadar o da suçlu. Maksut'la işbirliği yaptığımı biliyordu.
Ne?
Evet. Her şeyi başlatan annen de kahraman. Elif'i annem bulup getirdi. Taşıyıcı anne için annen Elif'i buldu. Her şeyin suçlusu aslında annen. Seni yeniden kazanmam için sürekli bana akıllar veren annendi. Annen Elif'ten nefret ediyordu. Benim kadar o da kurtulmak istedi Elif'ten.
Defne yeter!
Yetmez! O organik işini abin batırdı. Şükran'la Canan birlik olup senin kuyunu kazdılar. Seni ben mahvetmedim kahraman. Seni ailen mahvetti. Senin için bir tek ben savaştım bu hayatta, anlamıyor musun?
Kahraman Bey. Buyurun müdürüm.
Kahraman, kahraman bırakma beni. Kahraman bırakma beni. Dokunma.
Emniyete götürüleceksiniz Defne Hanım. Hakkınızda suçlamalar var.
Kahraman! Dokun, bırak dedim. Kahraman! Kahraman beni bırakma ne olur. Kahraman. Kahraman. Kahraman! Kahraman beni bırakma ne olur.
Aklımı almış benden kahraman.
Geçti hayatım. Hepsi geçti. Hepsi.
Acıktın mı? Hı?
Aç kalacağız ama. Hmm, fırın, fırın, fırın. Dur. <laughs> Ya kahraman.
Bırak yansın.
Hmm, yanmasın, dur bakacağım. Evet. Aslında benim sana yemek vermemem lazım ama kıyamıyorum işte. Bakma öyle.
Nasıl?
Böyle işte. Çapkın çapkın.
Ama çok güzelsin. Ne yapayım?
Kahraman usludur. Bak pansumanı yapmam lazım. Sonra yaran mikrop kapar. Acıyor mu? Aferin sana.
Ah! Ah!
<laughs> Ne oldu?
Ah! Ah! Çok acıdı. Öpsen geçer belki.
Hmm. Hay Allah, ben de ne sarsam, nasıl da acıttım. Hiç acımayacak yarayı acıttım. Dur koy. Çok mu acıdı? Geçti mi?
Kahraman. Kahraman.
Günaydın sevgilim. Salonda seni bekliyorum.
Kahraman. Neredesin? Neredesin? Ya. Hmm, demek ki ne bir mesaj.
Ben de sabah gül kokularıyla uyandım. Sen de aynı şeyi tat istedim. Hadi şimdi güzel bir kahvaltı hazırla da geliyorum. Bu kadar romantizm yeter. Acıktım.
Sen istersin hazırlamam mı ben? Hadi bakalım. Kahraman.
Karnını doyurduktan sonra ilaçlarını içmeyi unutma.